Mübarek Ramazan ayını, Ramazan bayramını, Hıdrellez'i, Nevruz'u geride bıraktık ve bu konular hakkında hem Türkiye'de hem Azerbaycan'daki uygulamaları konuşacağız. Şu anda yanımızda Gazi Üniversitesi doktora öğrencisi, aynı zamanda Manera Az T V Genel Yayın Yönetmeni, araştırmacı yazar Sayın Shahla Aslan var. Evet hocam, Ramazan'la başlayalım. Ramazan bayramı, Nevruz, Hıdrellez. Türkiye ve Azerbaycan arasında ne gibi farklılıklar var? Ramazan-ı Şerif'ten başlayalım arzu ederseniz.
Evet, öncelikle herkese selamlar. Tüm izleyicilerinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizin de söylediğiniz gibi mübarek Ramazan ayının sonuna geldik. Öncelikle ondan başlamamız gerekiyor. Ben bu Ramazan'da Türkiye'de çok büyük bir heyecan yaşadım. Çünkü diğer Ramazanlar pandemi dönemine denk gelmişti ve her zaman arkadaşlarım söylüyordu, Ramazan'ı bir de Türkiye'de yaşayacaksın. Her zaman merak ediyordum, acaba neler yapılıyor burada Ramazan'da ve aynı zamanda da sizin bir tabiriniz var. Yaşlı insanlar söylüyorlar, nerede o eski Ramazanlar falan. Ben bunu hep merak ediyordum. Bu sene nasip oldu, Ramazan'ı Türkiye'de yaşadım. Farklı iftar programları, sonra farklı adetler, ritüeller falan benim için oldukça yeni bilgilerdi, yeni keşf, keşfti. Ve iftar programlarında yaşanan ortamlar, orada farklı arkadaşlıklar, dostluklar yarandı. Tabii ki yalnız iftar sofraları bir neden oluyor, sadece bir vesile oluyor. Güzel bir ortam oluşuyor. Aynı zamanda da bir araştırma fırsatı buldum. Ben eski Ramazan'da neler yapılıyormuş Türkiye'de. Bununla ilgili, ilgili de kısa araştırmalarım oldu ve aynı zamanda da bu araştırmalar sonucunda sizin bazı Ramazan adetlerinin bizim Azerbaycan'da farklı bayramlarda kutlanıldığının farkına vardım. Onları tabii ki devamında konuşuruz.
Ramazan Türkiye'de mi daha güzel, Azerbaycan'da mı daha güzel?
Ramazan tüm Müslüman aleminde güzel ama Türkiye'de farklı adetlerle kutlanılıyor. Biraz daha heyecanlı, biraz daha coşkulu geçiyor Ramazan. Böyle anlatayım. Çünkü
Ülke tam anlamıyla yaşıyor mu Ramazan ayını?
bence yaşıyor. Belki daha farklı bir şeyler yaşanılmış eskilerde. Şu an benim gördüğüm daha az kısmı ama bana göre Azerbaycan'la kıyasladığım zaman Ramazan Türkiye'de daha coşkulu kutlanılıyor. Mesela özellikle bir şey söylemek istiyorum. O davulla sahura oya diyorlar ya, uyandırıyorlar. Ve benim için mesela başka günlerde geçen pandemide garip bir duygu yaşadım. Yani ne oluyor sahurda böyle ses geliyor.
Sonradan ben farkına vardım. İnsanları sahura kaldırmak için bir adettir. Bu çok ilgimi çekmişti aslında Ramazan'da.
Peki Ramazan bayramı Azerbaycan'da nasıl kutlanıyor? Türkiye'de nasıl bir karşılığı var?
Ramazan bayramı tabii ki de bir bayram olarak yine de üç gün olarak Azerbaycan'da kutlanılıyor. Ramazan ayında oruçlar tutuluyor, dualar ediliyor. Aynı zamanda daha imkanı az olan insanlara yardımlar yapılıyor. Ben bunu Türkiye'de daha üst düzeyde olduğunu gördüm aslında. Yani ilk günden başlayarak Ramazan ayında insanlara yardım ediyorlar, destek oluyorlar. Öğrenciden tutun da başka daha az bütçesi olan insanlara çok yardımlar yapılıyor. Aynı zamanda iftar sofralarımız muhteşem. Burada demek olar ki burada her gün biz iftar sofrasına davet alıyorduk. Bu yüksek kurumlardan tutmuş üniversitelere kadar herkes bir şekilde bir vatandaş olarak da iftar programı yapıyorlar ve bir şekilde birilerine sofralarını açmış oluyorlar. Bu güzel bir şey bence. Azerbaycan'da çok değil, bu şekilde kutlanılmıyor diyebilirim.
Peki bayram nasıl kutlanıyor Azerbaycan'da?
Azerbaycan'da bayram Türkiye'deki kadar coşkulu değil. Bir kere bunu söylememiz gerekiyor. Aynı zamanda da yani sizde birkaç gün bayram yapıldı, tatil yapıldı. Bizde bu kadar tatil yapılmıyor. Ama birkaç gün biz de o Ramazan bayramının sona ermesini kutluyoruz.
Peki hocam siz Mart ayında e, Azerbaycan'a gitmiştiniz. Nisan sonunda geldiniz sanırım. E, bir Nevruz Bayramı yaşandı orada. E, coşkulu bir kutlama yapıldı sanırım. O konu hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki de tüm Türk dünyasında Nevruz Bayramı çok güzel bir şekilde kutlanılıyor. Özellikle Azerbaycan'da bu Nevruz etkinlikleri yapılıyor. Hatta bizde Nevruz Bayramı'na dört hafta kalmış Çarşamba Bayramları diye bir bayramlar kutlanılıyor. Ve sizde salıdan çarşambaya geçen gece. Buna göre de özellikle adetler var, ritüeller var. Çarşamba günlerinde, bayramlarında yapılan şeyler. Hocam aynı zamanda bu çarşamba günlerinde yapılan bazı adetler var. Ben araştırdığım zaman siz de onu Ramazan bayramında yapıyorsunuz. Yani o komşularla böyle sofralarını paylaşma, aynı zamanda bir çat kapı misafir falan diyorsunuz Ramazan'da. Eski Roma, Osmanlı döneminde yapılan adetlermiş. Onlar bizde aslında çarşamba günü yapılıyor. Aynı zamanda bir adetiniz daha var hocam. Aa, diyor ki çocuklar Ramazan günlerinde böyle kapı kapı gider giderlermiş. Aa, kendi nasiplerini almak için böyle poşetlerde onlara hediyeler verilirmiş, yiyecek şeyler verilirmiş. Bu bizde çarşamba gününde oluyor. Yani çocuklar e, kapılara gidiyorlar. Bir de aynı zamanda şöyle bir şey var, o sizin Ramazan'da da kutlanılıyor.
Çarşamba bayramında bir dilek atıyorsun komşuya, yazıp atıyorsun ve o dileğin neyse mutlaka ev sahibi onu yapması gerekiyor. Ne istersen vermesi gerekiyor. Bu bir iyi niyetliliğe işarettir. Onu da siz Ramazan'da yapıyorsunuz diye biliyorum.
Ne tür istekler geliyor burada genellikle?
Her tür istekler olabilir, para da olabilir, aşk konusunda da olabilir, bilmem bir yiyecek de olabilir, bir herhangi bir istek olabilir ve onun yerine getirilmesi gerekiyor. Böyle bir şey.
Peki e, Türkiye'de Ramazan bayramında dikkatinizi çeken bir şey oldu mu sizin? Farklı olarak.
Tabii ki oldu. Daha önce de bahsettiğim gibi bir kere sizin sofranızın tüm halka, vatandaşlara, buraya öğrenci de olabilir, yabancı vatandaş da olabilir, herkes olabilir. Sofranızın açılması güzel bir ritüel. Yani ben bunun farkına vardım. Tabii Azerbaycan'da da böyle bir şeyler var da ama Türkiye'de özellikle bu şekilde kutlanılması, insanlar bir şekilde de destek olmak istiyorlar birbirlerine. Güzel şeyler yapılıyor, yapılıyor burada. Aynı zamanda bayram gününde böyle coşkulu şekilde en yeni kıyafetlerinizi giyiniyorsunuz. Sonra hocam özellikle benim çok hoşuma giden bir adetiniz var. Bayram gününde büyüklerin elinden öpüyorsunuz ve büyükler harçlık veriyorlar. O da güzel bir şey. Ramazan'da da ben gördüm.
Azerbaycan'da yok mu bu?
Yok hocam, ben düşünüyorum bunu <laughs> Azerbaycan'a da götürmek gerekiyor. O büyükler, büyüklerin elinden öpme, onları ziyaret etme bayram günlerinde tabii ki de var. Biz rahmetlik olmuş büyüklerimizin mazar, mazarına gideriz, dualar okuruz. Sizde de Ramazan'da tabii ki de var. O el öpme geleneği yok maalesef. Onu da taşırız bir gün inşallah.
Peki şu anda Hıdrellez kutlanıyor Türkiye'de, farklı illerde. Aynı zamanda geçtiğimiz dönemde de Nevruz Bayramı kutlandı. Özellikle Azerbaycan'da yoğun bir şekilde kutlandığını söylüyorsunuz. Ee, yani Nevruz'un ve Hıdrellez'in karşılığı nedir? Ne anlama geliyor?
Hocam şöyle, Hıdrellez sizde daha biraz daha coşkulu kutlanılıyor bildiğim kadarıyla. Azerbaycan'da da yok değil. Ama e, tabii farklı tarihlerde kutlanılmasının şahidi oldum ben. E, bizde mesela e, küçük çille, büyük çille diye e, bir şey var, tarihler var. Bizde Hıdrellez o tarihlerde kutlanılıyor. Sizde mesela özellikle Mayıs'ın altısında Hıdrellez kutlanılıyor. Aynı ritüeller bizde de var. Mesela Hıdrellez'in bolluk, bereket, başarı, sevgi getirdiği, getirdiğine inanıyorlar ve Hıdır'la İlyas'ın buluştuğu bir vakit olarak kutlanılıyor. Aynı zamanda bu Azerbaycan'da da böyle ve daha önceler çok daha coşkulu bir şekilde kutlanılıyormuş. Şu an için biraz daha kutlanması az yerlerde var. Az yerlerde kutluyorlar ama gelenekler aynı. Tüm Anadolu topraklarında kutlanılan bir bayram.
Tabii bu bayramın da tarihiyle ilgili farklı bilgiler, yorumlar var. İşte Mezopotamya'ya ait olan bir bayram, Anadolu'ya ait olan bir bayram ama genellikle Azerbaycan'da da Türkiye'de de ortak kutlanan bir kültür olarak söyleyebilirim.
Son olarak Nevruz Bayramı tüm e, Türk dünyasında kutlanıyor ama Azerbaycan'ın ayrı bir yeri olduğunu söylediniz. E, bu önemi nereden kaynaklanıyor?
Evet, Azerbaycan'da bu bayram daha çok baharın gelmesi, daha toprağın uyanması, aynı zamanda bereket, bolluk getireceğini ve yeni takvimin gelmesine işaret olarak bu Nevruz yeni gün anlamına geliyor ve yirmisinden yirmi birine geçen gece Mart ayında bu bayram coşkuyla bizde kutlanılıyor. İşte özel olarak oyunlar var, adetler var. O, onlar, o ritüeller yerine getiriliyor. Bu şekilde yani Nevruz bahsettiğim gibi Türk dünyasının ortak bir kültürü.
Kaç gün kutlanıyorsunuz? Özel bir tatil var mı o gün?
Tabii ki de hocam var. Yani sizde Ramazan'da tatil günleri biraz daha uzuyor. Bazen dokuz güne de çıkabiliyor. Bizde de aynı şekilde. Mesela dokuz gün bile kutladığımız oluyor Nevruz Bayramı'nı. İş yok. Herkes yakınlarıyla, akrabalarıyla bu bayramları geçiriyorlar. Rahmetlik olmuş insanların mazarları ziyaret olunuyor. Birbirine gidiyorlar, hediyeler veriyorlar. Bu şekilde çarşamba günleri de özellikle bizde Nevruz'dan dört hafta önce ot, ateş, yağmur, toprak çarşambası değil diye bayramlar var. Onlar da kutlanılıyor ve son olarak çarşambada da Nevruz'a hazırlık, geçiş gibi daha coşkulu kutlanılıyor.
E, Azerbaycan'ın e, Ermenistan'la yaşamış olduğu Karabağ Savaşı ve sonrasındaki Şuşa zaferiyle birlikte e, iki millet arasındaki dayanışma sanki biraz daha arttı. E, neler söylemek istersiniz? Bir mesaj vermek isterseniz.
Ee, tabii ki de e, biz malum e, senelerce süren bir savaşımızın, e, bir topraklarımızın Ermeni işgali altından e, kurtarması bayramını şu an Azerbaycan'da da e, çok büyük sevinçle, mutlulukla karşılanıyor ve e, Karabağ topraklarının e, aynı zamanda orada mahvedilmiş kültürel değerlerimizin yeniden canlandırılması için devlet tarafından çok büyük e, projeler hayata geçiriliyor ve aynı zamanda da e, kurultaylar, büyük e, devlet seviyesinde olan programlar hayata geçiriliyor. Bugünlerde de e, Şuşa'da, e, Karabağ'ın şöyle anlatayım başkenti e, adlandırılan Şuşa'da e, bizim yemek festivali geçiriliyor. E, kültür orada aynı zamanda Türkiye'nin de <clears throat> kültüründen kültürüne ait olan e, yemekler ve birçok e, kültürel e, değerler tebliğ olunuyor. E, Bu şekilde savaş zamanı zaten biz aynı e, millet olduğumuzu bir daha e, göstermiş olduk tüm dünyaya. E, Türkiye'nin ister manevi desteği, isterse de siyasi desteği bugün Azerbaycanlı vatandaşlar tarafından yüksek değerlendiriliyor ve biz her zaman Türkiye-Azerbaycan kardeşliğine inandık. Bundan sonra da Karabağ'da yapılan o destekler de bunun bir fiilen göstergesi oldu söyleyebiliriz.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkürler.